Bütün herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yani önemli duyuru <laughs> diyemedim, neyse. Önemli duyuru paylaşacağım arkadaşlar. Önemli duyuru şu. Oyuncak Dünyası kanalı açılmaya başlıyor arkadaşlar. Bir de profilin fotoğrafı bulamadım. Onu da yakında bulacağım arkadaşlar. Bu arada size bir şey daha diyeceğim. Vahşi Batım Kasım'larda falan başlayacak ama ben 2-3 bölümünü yani sizlerle paylaşacağım yani. Tek şey bulamıyorum. Neydi? Oyuncu bulamıyorum arkadaşlar yani. 10 ya da 7 tane oyuncu yeterli bana. Bu arada size kulübümü göstereyim. Lütfen gelin kulübüme. Beraber dizi çekimleri ve turnuva yapacağız arkadaşlar. O zaman size kulübümü göstereyim. Arkadaşlar bu yan hesabım. Ben Oyuncak Dünyası hesabımı getirip neydi? Oyuncak Dünyası hesabımı getirip diyemedim arkadaşlar ya. Oyuncak Dünyası hesabımı getirip yani onu başkan yapacağım. Siz şimdi buraya gelin. Bir de ne desem bulamadım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yakında yani Brawl Pass çekilişi demeyeyim de yani işte Brawl Pass alacağım. Ama bu hesabımı değil, iki hesabımı almaya çalışacağım yani. Biliyorsunuz bedava taş geldi. <laughs> Bakın bu arada Brawl Pass çekilişi yapmıyorum arkadaşlar tabii. Neyse o zaman kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.